Arkadaşlar bugün hayalimizdeki evi yapacağız. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar ben havuzlu bir ev yapmak istiyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Şimdi kullanacağım bloklar kuva, pürüzsüz kuvars bloğu, pürüzsüz taş basamak ve su kovası. Şimdilik en gerekli malzemeler bunlar. Çünkü havuzu yapacağım önce. Sonra evi yapacağım. Arkadaşlar şimdilik böyle bir yer yaptım. Havuz var burada. Burada da böyle merdiven var. Buradan eve çıkacağız. Acaba babam nasıl bir ev yapıyor? Çok merak ediyorum. Oralarda tam görünmüyor. O yüzden uzağa gittim. Kopya çekmesin diye benden. Ben buraya siyah cam yerleştirmeyi düşünüyorum. Güzel durur. Hemen cam levha varmış. Bir de normal cam varmış. Ben siyah boyalı cam levha alacağım. Ben hepsini buraya yerleştireceğim. Arkadaşlar buraya siyah cam yerleştirdim. Bence çok güzel durdu. Şimdi kuars blokları koyuyorum. Sonra kapı falan ekleyeceğim. Şurayı kapatayım, bence daha güzel durur. Şuraya da kapı koyarım. Tam buraya çok güzel olur. Kesinlikle babamdan daha güzel olacak evim.
Arkadaşlar ben düşündüm, evimin iki katlı olmasını istedim. Daha güzel durur. Çünkü çok küçük oldu. Burası bir oda boyutunda oldu. O yüzden iki katlı yapmaya karar verdim. Üstüne de siyah cam koyacağım. Bir de siyah beyaz olduğu için beni Beşiktaşlı sanacaksınız ama ben Fenerbahçeliyim. Arkadaşlar ben iki katı, ikinci katını da yaptım. Şimdi şurayı şöyle kapatmadan önce başka bir şey yapacağım. Şöyle ayakta duruyormuş gibi olsun diye böyle yapacağım. Yoksa uçan ev o uçan ev gibi olur. Böyle daha güzel oldu. Şimdi çatıyı kapatacağım. Babam acemi olduğu için onu yeneceğimi düşünüyorum. Daha yeni başladı oyunu. Dün ya da önceki gün indirdik. Ve Minecraft'la ilgili neredeyse hiçbir şey bilmiyor.
Arkadaşım yanımda.
Arkadaşlar evimizi yaptık. Şimdi önce benim evimiz evime bakacağız. İşte benim evim böyle. Burada havuz var. Burada da oturmak için bir yer var. Böyle masa var. Küçük. Buradan da eve giriliyor. Bir saniye, nerede kaldı o? Gel baba. Tırman, buradan giriliyor. Burada kapı var. Burada kapı var. Çekil, kapıyı açacağım.
Heh. Buradan giriliyor böyle. Burada yatak var. Burada sandık, crafting table, koltuk yaptım. O var. Burada da saksıda bir çiçek var. Beğendin mi? Çok beğenmiş herhalde. Bekleyelim, bir şey yazacak. Arkadaşlar çok iyi yazmış. Şimdi çıkalım buradan. Burada da hayvanlar var. Kuşlar ve tavuklar var. Ne yapıyorsun baba? Kır onu. Benim evim böyleydi. Şimdi babamın evine gideceğiz. Arkadaşlar babamın evi dışarıdan böyle gözüküyor. Üstünde de böyle bir yer var. Şimdi babamı bekliyorum gelmesini. Ben o arada da yağmuru kapatırım. Arkadaşlar babam geldi. Kitapları çok sevdiği için kitaplıklardan bir tane ev yapmış. Böyle bir ev. Tanıt bakalım baba. Burada havuz mu var? Burada havuz mu bu? Tamam, o kadar sallamana gerek yok kapıyı. Şimdi kapıyı sen mi açacaksın, ben mi açacağım? Tamam, sen aç. Hadi gidiyorum ben. Sen de gel. Burada da yatak, sandık, fırın ve crafting table var. Değil mi? Ay, ben sallıyorum kafamı. Ee, bu evindeki sandığa bakabilir miyim? Arkadaşlar babam ben hava alacağım demiş. Gitti. Dışarı gitti. Zıplıyor öyle. Ben de sandığına bakayım onun. Çok merak ettim. Acaba ne var? Dur, bu ses ne? Aman ne oldu? Baba ne yapmışsın sen? Dur kaçma. Ne yaptın? Söyle, kulağıma söyle, kimse duymuyor.
Kaçma. Kaçma baba. Görürsün gününü. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Babam da bir şey yazıyor. Abone ol yoksa kızarım yazmış.